Slovenya'dan herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar merhaba diyelim. Bugün Danimarka ile oynadığımız maçta ben de oynadım ve bugün bu maçı sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Belki birçoğunuz bakmış olabilir bu maça daha önceden ama bir de hani birinci şahıs tarafından dinlemek isterseniz bu maçı şimdi analizleriyle birlikte ve maç esnasındaki duygularımla birlikte sizlere anlatmak istiyorum. Haydi başlayalım. Dediğim gibi Danimarka ile oynuyoruz. Maçın sonucunu <laughs> söylemeyeyim. 2-1'di arkadaşlar. Yeniyorduk. Vahap yendi. Diğer iki masa berabere bitti. Yani ben siyahlarla oynuyorum. GM 2580 ile oynuyorum ve kaybetmemem gerekiyordu bu maçı. Eğer berabere yaparsam takım olarak kazanıyorduk. Öyle diyeyim. Ve haydi hemen başlayalım. Hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar like atmayı unutmayın diyorum. Like'larınız, destekleriniz bizim için çok önemli. Beyazlar D4'te başladı. Hatta şöyle siyah çevirelim benim tarafımdan bakalım. D4'e at F6, C4, E6, G3, D5 ve Katalan açılışı olmuş oldu. At F3, fil E7, fil G2, kısa rok ve burada beyazlar at C3 oynuyor arkadaşlar. Bu hamlenin amacı şimdi siyahlar rok atsaydı, beyazlar rok atsaydı bir önceki hamlede D çarpı C4'e rokunu geciktiriyor. At E5 ve şimdi at C6 oynandığında bu da varyant Caruana Nakamura oynandı arkadaşlar. Bu maçta Caruana beyazlarla Nakamura'yı yenmişti. Bu hamlenin amacı tamamen arkadaşlar vezir A4'ten sonra C5 mesela alıyor. Vezir çarpı C5, fil E3'ten sonra mesela vezir C7 diyelim. Ve beyazlar burada uzun rok atıyor arkadaşlar. Kısa rok yerine uzun rok atıyor ve bu piyon at bu piyonu blokelediği için şah için çok bir sıkıntı olmuyor ve beyazlar böyle oynuyor. Rakibim bana hazırlık yapmış. At C3 oynadı. Aldım. Ve burada büyük ihtimalle at C6 bekliyordu diye tahmin ediyorum. Ve ben burada vezir D6 oynadım. Daha önce çalışmıştım bu varyantı ama rakibimden bu hamleyi beklemiyordum. Kısa rok, vezir A6, A4 ve şimdi bu hamlenin amacı arkadaşlar basit bir şekilde at B5 oynayıp bu piyona saldırmak ve hem de vezirin piyonumu koruyorum ya hani bu çaprazını keserek piyonu almak olabilir ileride. At C6 ve şimdi at B5, at çarpı E5, D çarpı E5 ve kale D8, bu hamle kritik. Ve şimdi vezir istiyoruz. Burada birkaç hamleler var. E çarpı F6 var. Fil D2 var. At çarpı C7 yoktu galiba burada. Bildiğim kadarıyla vezir C2 ve E çarpı F6 iki normal hamle. Fil D2 de var ama fil D2 çok mantıklı durmuyor. Hani bu açması sokmak yani vezirimizi. O yüzden arkadaşlar burada Beyazlar vezir C2 oynadı. Yani E çarpı F6'yı kendiniz bakabilirsiniz. Uzun bir teori oluyor. Kale çarpı D1, kale çarpı D1. Fil D6 oynamalıyız burayı tutmak için. Ve burada işte fil F4. Nakamura yanlış yapıyor burada mesela. Nakamura'nın bir tane böyle maçı var. E5 falan sürüyor, kaybediyor. Burada doğru hamle vezir A5 ve böyle teori e, gidiyor arkadaşlar. Beyazlar vezir C2 oynadı. Bu hamle kritik şimdi. At D5 burada piyonu savunuyoruz ve at E8'den savunsaydık atımız pasif kalmış oluyordu ve buradaki olay beyazlar alamıyor bunu. Aldığı takdirde piyonluyoruz ve burada kaleyi feda ediyoruz arkadaşlar. Kalemizi alınca geliyoruz fil F3'e, ver kaleyi diyoruz. Kale E1'den sonra bir tane de D4 basıyoruz. Ver matı ve F3'ten sonra kale çarpı A8 atıp burada bayağı bir pozisyona karşılık üstünlük elde etmiş oluyoruz yani. Kalite geriyiz ancak merkezimiz çok kuvvetli. Rakibin şahı zayıf. İleride böyle fikirler olacak yani. Ve dediğim gibi burayı parçalayıp bir mat hata ileride belki böyle fikirler de hani buradan da parçalayabiliriz. Her yerden oyunumuz olacak ve merkezimiz de çok kuvvetli. Beyazın ise çok fazla bir karşı hata yok. O yüzden tabii ki burada beyaz almadı bunu. Piyonu aldı. Vezir çarpı C4. Fil D7. Fil D2. Kale AC8. Kale F1. İki tarafta taşlarına gelişiyor. Fil E8. Şimdi duruma göre hani at B6'dan sonra kalenin önü açılacak. E3. Şimdi burada C6 yaptım. Ve at A3 ve burada vezir çarpı C4 yaptım. At D6 oynasaydı bu arada bence daha iyi bir hamleydi. Çünkü vezir çarpı C4 almamı zorluyordu. Ama şimdi arkadaşlar at A3'ten sonra burada benim bir karşı oyunum var. Ancak ben bunu niye oynamadım bilmiyorum açıkçası. B5 sürebilirdim burada ve daha hani aktif bir hamle olmuş olur vezirleri deşmek yerine, hem de alan kazanıyorum vezir kanadında. Ve piyon yapısına baktığımızda bizim 3 piyonumuz var. Rakibin 2 piyonu var. Bir tane dublesi var. O yüzden bunları sürüp bir an önce hani vezir kanadında karşı atak yapmamız gerekiyordu ve B5'ten sonra yerse mesela C çarpı B5 işte vezir G4'e gitsin ve vezir B6'dan sonra burada benim pozisyonumda hiçbir sıkıntı olmazdı. E4 sürerse mesela bu filin kendi çaprazını kapatıyor. Alt B4 oynayıp rahat bir şekilde oyuna devam edebiliriz. O yüzden bir sıkıntı olmuyor. Ama ben vezirleri değiştim çünkü <laughs> takımda Vahap'ın yeneceği hissedilmişti şu an bu dakikada. Vahap iyiydi pozisyonu. Ve diğer iki masada büyük ihtimal berabere bitecek. Bir de hatta Mustafa abi hemen berabere yaptı. O yüzden Vahap'ın da yeneceği ve Emre abinin de berabere biteceği tahmin edilince ben birazcık daha sağlam oynamaya çalıştım. Yani çok böyle agresif hamleler yerine takım için hani berabere kalsam yetiyordu çünkü takımın kazanmasına. O yüzden taşları değişmeye oynuyorum ben. Şimdi bu hamle de güzel bir hamle. Atları değişmeye zorluyoruz. At A5 oynarsınız arkadaşlar. Kale çarpı D2 gibi bir taktik var ve devamında fil B4.
Hem kaleye atı istiyorum. O yüzden at geri dönmek zorunda, alınca kale D8'den sonra hatta alıyoruz ve burada benim kötü olmam imkansız bence. O yüzden rakip burada at çarpı B6 almak zorunda. A çarpı B6, fil C3 ve burada yine güzel bir yöntem buluyorum. Kaleleri değiştik bir tane ve C5. Şimdi piyon yapım birazcık kötü gözükebilir ancak şimdi bu filin önünü açtık. Piyona saldırıyoruz. Burada rakip kale A1 oynayabilir ancak burada problemlerimi şöyle çözüyorum. Kale A8'e B3 oynuyor ve B3'e burada çok güzel bir hamle var. B5 sürüyoruz arkadaşlar. Rakip burada nasıldı? A çarpı B5 alırsa kaleyle alıyorum. Fil A1 alırsa fil B5 alıyorum. Fil B7 alırsa fil D3 yanlış hatırlamıyorsam ve fil C2 gelip bu piyonu geri alıyorum ve hiçbir sıkıntım olmuyor gördüğünüz gibi. Rakip A5 sürmeyi tercih etti. Ben kale A1 denerdim bu arada. B çarpı A5 fil B7, kale B8 fili geri kaçtı. A4 siyahların hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Şimdi piyonları sürüyorum. Piyonu istedi rakip A4'teki, kaleyle korudum. Ve şimdi şahımı böyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Hop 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 hop. Buraya getirip belki fil B4 oynamaya çalışacağım. F4 G6. Şurayı bir kapattık. Fil D4 şah E8 fil D1 fil B4 fil C2 şah D7 G4 şah C7. Şahımı getiriyorum yavaş yavaş. H4 fil B5 ve burada zaman sıkışmasındaydık arkadaşlar. O yüzden ben yine berabere hani şah B3'e şah çektim. Berabere kovalıyorum yani. Fil B5 şah, şah B3 fil C6 ve rakip doğal olarak kazanmak zorunda olduğu için şah G3 yaptı. Ya ben açık turnuva olsaydı açıkçası arkadaşlar A3 sürecektim burada. A3 sürüp kale A3 fil A3. Rakip F5 sürdüğümde fili E8'e çekecektim ve şahla buradan hani vezir kanadından kazanmaya çalışacaktım. Normal stratejim bu şekildeydi. Ancak takım maçı olduğu için kazanmam ile berabere kalmam arasında teknik olarak bir fark yok yani bireysel elo artışım dışında. O yüzden ben çok da zorlamamaya karar verdim maçı ve fil E7 oynadım. Rakip H5 sürdü. A3 sürdüm. B A3, kale A3, kale A3 değiştik taşları ve burada rakip F5 sürdü. Ve ben burada açıkçası bence benim görüşüm fil E8 oynamam lazımdı. Rakip hiçbir şekilde buradan giremiyor arkadaşlar. Direkt şah çekiyoruz yani ve geri kaçmak zorunda. F6'ya da buraya çekiyoruz ve <laughs> yine rakip giremiyor. Şah G5'e mesela H6 G5 yapabiliriz. Yani burada kısacası beyazın yeterli karşı oyunu yok. Ancak ben burada beraberliğe odaklandığım için piyonları değişmeyi tercih ettim. Yedim, 7, 7 ve şimdi H6 sürdüm ama burada küçük bir hesap hatası yaptım. Bunu itiraf etmek zorundayım. E6 sürdükten sonra fil E8, F7, fil F7 ve ben burada arkadaşlar fil G6 hamlesini kaçırdım. Niye kaçırdım? Çünkü ben fil G7 oynayamıyor. H5 istiyorum zannettim. Ve atıyorum şah G4 falan oynadığında filimi çekeceğim F8'e ve artık burayı kaybetmem imkansız diye düşünüyordum. Ancak rakip fil G6 oynadı ve şimdi arkadaşlar filleri değişemem çünkü değiştikten sonra rakip vezir çıkıyor.
Filimi herhangi bir yere oynadığımda rakip fil G7 gelip piyonumu alacak ve bir piyon kaybettik burada. Ancak tabii ki piyonlar çok az olduğu için hala berabere yapmak için çok yüksek şanslarım var. Bir tane şah çektim ama birazcık açıkçası sürem de azalmaya başladı ve bu arada 40. hamleden sonra 30 dakika ekleniyor. Onu söylemiş olayım. Sürem de azalmaya başlayınca <laughs> birazcık tehlike çanları hafiften çalmaya başladı. Fil E6 geldim burada fil G7'ye. Fil G4 rakip aldı ve C3 tek hamle. Burada benim fikrim buydu ve rakip fil G7 oynadı. Bence bu oyunu kazanmak için beyazın şanslarını yani çok düşürüyor. Kazanç şanslarını. Ben olsam E4 sürerdim burada. E4'ten sonra mesela C2 sürelim. Fil C1. Fil koyacaktım E5'e ve burada şah E3. Mesela şahı gelelim. Rakip şah D3'e fil D1 koyalım. H6 sürsün. Şah E7, H7 mesela ve hani bu şekilde bir oyun olacaktı diye düşünüyorum. Fil G7 bekleyeceğim yani bu çaprazda ya da şahla bekleyeceğim bilmiyorum. Gerçi burada bekleyemiyorum galiba. Bekleyebiliyor muyum? Şah F8 bekleyebiliyormuşum aslında, evet. Sonra şah G7 koyuyorum. Gerçi bu birazcık kayıp olabilir diyor makine. Şah giriyor buradan diyor. O zaman nasıl bekliyoruz? Yani fil H8, şah C4. Ben bunu analiz etmiştim. Tabii şu an tekrar bakıyorum. Fil G4. Mesela şahla buradan girmeye çalıştığında ha aynen fille bu sefer diğer tarafa atıp şahı buradan aynen. Şahı burada tutup fili bunun önünde tutup izin vermiyoruz. Nasıl olsa hiçbir şekilde E5 süremiyor beyazlar. Aynen. Bu da ancak bu da berabereydi. Ancak tabii daha yüksek şansları vardı kazanmak için. Yani daha kolay değildi. Fil G7'ye C2 oynuyoruz. Eğer şimdi beyaz fille yerse ben de bu piyonu alacağım. Fil B2'ye H6'yı kestik şimdi. Fille buradan tutuyorum gördüğünüz gibi. Beyazlar fil C1 oynadı ve fil H6 blokeledik piyonu. Şah E1, şah D6 ve şah D2 ve burada çok güzel bir hamlemiz var. Fil D1 arkadaşlar. Bu piyonu rakibin şahla almasına izin vermiyoruz. Fille aldığı takdirde biz de diğer piyonu alacağız ve böylelikle bir piyon kaybetmiyoruz burada. Zaten bir piyon geriyiz. Diğer piyonu kaybedersek çok tehlikeli olur. O yüzden en azından bir tane daha kaybetmememiz gerekiyor ve artık burada berabere oyun oldu. Burada sadece tek yapmam gereken dikkatli olmak ve beklemek arkadaşlar. Bekliyoruz burada. Rakibin bize bir fikir göstermesini bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Rakip manevralar yapıyor ama boşuna yani. Bekliyoruz. Bekliyoruz hala. Rakip bize bir fikir göstersin. Şah 7, şah 6 hemen şahı karşısına alıp blokluyoruz. Mesela burada fil F5 gibi fikirler olmuyor. Çünkü ben bu piyonu istediğim için hemen geri dönmek zorunda. Bekliyoruz hala. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Ve rakip burada arkadaşlar fil B8 şah çekip fil F4 koymak istiyor ama o da işe yaramıyor yani. Böyle de bekleyebilirdim. Şah çektiğimde fil F4'e alıp ve burada fil çarpı H5'ten sonra alınca şah F5 gelip yiyorum bunu ve yine oyun berabere bitiyor. Ancak ben bunları hesaplamak istemedim maç esnasında ve basit bir şekilde şeye geri kaçtım. Çünkü olur da hani rakibim fil B8 oynarsa arkadaşlar bu sefer oyunu kazanma ihtimalim doğuyor. Fil B8 oynadığında fil çarpı 3 şah alıyoruz ve yiyince artık vezir çıkmış oluyoruz ve oyunu kazanıyoruz. Hani olur da rakip uyuyabilir yani. O yüzden böyle yaptım. Rakip ancak uyumadı tabii ki yani 2580 elolu bir büyük ustadan bahsediyoruz. Fil H6. Fil Ha bu arada maçta bir an oldu arkadaşlar. Şu an 91. hamledeyiz. Buraya geri geleceğim. Şurada arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. At B6 oynadığım yerde şu pozisyondayken anlatmayı unuttum. Maçı anlatırken <laughs> maçın heyecanına kapıldım. Burada arkadaşlar vezirleri değiştik ya. Değiştik. Hemen aldı rakip. Ben de hemen at B6 oynamak istedim. Rakip şöyle bir hareket yaptı. Böyle elle tuhaf bir hareket yaptı. Ben de yani hani normal bir hareket yapmadı yani. Ben de <laughs> böyle hayırdır falan gibi bir hareket yaptım. Orada bir gerilim oldu yani aramızda. Neyse bu hareketinden sonra rakip beni sinirlendirdi yani. Ben de böyle hızlı oynamaya falan başladım. Ya ama hızlı oynamaya başladım derken yani hani birkaç hamleyi sert yaptım böyle, öyle diyeyim yani oyunumu etkilemedi tabii ki ama hani psikolojik olarak <laughs> bir gerilim oldu yani. Neyse buradayız. 91. hamleye tekrar geri dönelim. Yani Danimarka takımı bir tuhaf hareketler yapıyordu arkadaşlar. Sadece benim masam değil. İşte Emre abinin rakibi böyle fili uzaydan falan alıp getiriyordu. Ondan sonra Vahap'ın rakibi böyle sürekli çocuğun sürekli çocuğun diyorum. Çocuk sürekli Vahap'ın yüzüne falan bakıyordu böyle her hamlede. Vahap yendi zaten de. Hani böyle tuhaf bir takımdı yani. Neyse çok fazla takılmayalım ama en son rakip bir şey bulamayacağını anlayıp fille piyona vurdu ve fil çarpı H5'ten sonra artık burada da fille direkt piyona vurdum arkadaşlar ve bu iki file fil tabii ki berabere. Ya burada biraz oynuyoruz. Burada o kadar yorgundum ki maçın 6. saatine giriyorduk burada arkadaşlar ve burada çok kolay bir defans var aslında. Bu defansı göstereyim hemen. Hani olur da kalırsanız bu metodu uygulayarak kolay bir şekilde uğraşmadan beraberinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Filimiz beyaz renkte olduğu için şahımızı beyaz renge gidiyoruz arkadaşlar. A8 ya da H1 karesine gidiyoruz ve bu kareyi kontrol eden herhangi bir yere de filimizi koyuyoruz ve ondan sonra böyle arkamıza yaslanıp bekliyoruz. Nasıl yapmam gerekiyordu? Fille 5 oynadım. Doğru hamle. Ancak burada çok daha kolay bir şekilde şahı buraya gitmem gerekiyordu. Atıyorum şaha gitsin. Gidelim fili G2'ye. Bir hamle yapsın fark etmez. Mesela şaha gitsin. Şah B'ydi.
Fil E5, şah A8, şah B6 istediği kadar sıkıştırsın. Ve şimdi arkadaşlar fille <laughs> burada ömür boyu bekliyoruz ve ne yazık ki beyazın kazanma fikri yok. Çünkü bu şahı mat edebilmeniz için A8 H1 çaprazından bir şah çekmeniz gerekiyor. Ama burada zaten benim filim var. O yüzden burada beyazın ne yazık ki hiçbir şekilde mat etme fikri yok. Zugzwang kalma fikri de yok. Niye fikri yok? Çünkü zaten B7'ye gidebiliyorum şahın yardımıyla. G2 karesi var, F3 karesi var, E4 karesi var, D5 karesi var. Yani o yüzden bu karelerin aynı anda fille şahın tutması mümkün değil. Zaten B7'yi tutması gerekiyor bir kere. B7'yi tuttuğunda da bir sürü kare burada boş kalıyor yani. G8, H1, F3. Pardon, H1, F3, G2. O yüzden bu çok kolay da çok daha kolay bir berabereydi. Ama olsun, benim yaptığımda da yani ben sadece hamle hamle hesaplayıp rakibin mat edemediğinden <laughs> emin oluyorum yani fille gidiyorum. Ve burada bu hamle kritik. Şimdi beyaz fil H5 oynayıp bizi sıkıştırmak istiyor arkadaşlar. Fil H5 oynasa da büyük ihtimalle oyun hala berabere. Ancak kendimizi bu şöyle göstereyim. Şuraya sokmanın manası yok. Burada şah G6 oynuyoruz ve fil H5'i kesmiş olduk. Şah G6 F7 burada sürekli dolanacağım. Fil D3, şah F7, fille bekliyorum. Çaprazda bir tane şah verdim. Bakalım nereye gidiyorum diye. Fil F5 hala bekliyorum. Hala bekliyorum. Hala bekliyorum. Çaprazda bekliyorum. Şah yine bekliyorum. Yine rakip fil H5 istiyor. Kritik hamlemiz ne? Tabii ki şah G6. Bekliyorum, bekliyorum ve en son rakip <laughs> 6. saatte en sonunda herhalde artık benim satranç oynamayı bildiğimin farkına varıp şah D4 oynadı ve fili aldık ve oyun berabere bitti. Böylelikle Danimarka'yı 2.5 1.5 yenmiş olduk arkadaşlar. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yani like atmayı unutmayın diyorum. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız, sorularınız, turnuva ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir tane de etrafı da çektim böyle turnuva sonu bir vlog şeklinde. Onunla ilgili de bir video gelecek. Hani onun dışında aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında lütfen yazın. Belki de yeni bir video fikri de olabilir. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.